Öyle bir tutuyor ki.
Uyudu mu o kucağında?
<laughs> Yiyecek mi?
Omida.
Yemek ister misin?
Uyumayacak. Tamam. Acıtma.
Yemek istersen yiyebilirsin.
Bak nasıl güzel yiyor.
Yemek yiyor.
Aa, çok güzelsiniz.
Yakınlaştırsana.
Çok güzel, çok çok.
Sese bak.
Anne. Bak anne. Yiyor.
Artık korkmuyorlar.
Evet, alıştılar.
Evet.
Aa, çok güzeller.
Al al, burada taptaze var. <clears throat> Hey sen.
Çok güzel.
Parmağımızı ısırırlarsa bir şey olur mu ki?
Bilmiyorum, hiçbir fikrim yok. Ama çok güzeller.
Evet, çok güzeller. Yemek ister misin?
Ağzında var onların.
Sen yiyorsun. Al sen aç kal. Öbürü aç kaldı Ömür. Ver bakalım bunlar da. Al yedir.
Anne al.
Ay, çok güzelsiniz. Siz çok güzelsiniz.
Onu da yere bırak.
Hayır. Yemiyor.
Yere bırak da yesin. Esir kaldı o orada.
Anne.
Allah Allah.
Ömüşünü tamam bırak, elleme.
Tamam.
Çok güzel anne.
Oy oy oy.
Çok güzel.
Onun önüne de koyalım o zaman şöyle.
Evet.
Yemek isterse orada var.
Çok tatlı yiyorlar.
Anne.
Ağzına bak. Şıp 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 şıp.
Oha!
Çok acıkmış.
Böyle alttan bakınca çok garip gözüküyor ağızları.
Anne. Bak anne.
Evet. Nasıl kokluyor?
Kokluyorlar.
Çok güzelsiniz.
Annesi istiyor.
Ellemeyin de doyursunlar karınlarını. O yemedi, aç.
İndir Ömür. Bak arkadaşını istiyor. Ay seni kokluyor. Artık alıştılar bize. İlk geldiklerinde kaçıyorlar diyor.
Alışacaklar, öğrenecekler onlar da.
<laughs>
Bak gidişe bak. Çok güzel. Kuyrukları. <laughs>
Anne.
Ay. Elleme, elleme, elleme gitsin.
Bak.
Bak şu an bu yiyor. Öbür çok yedi.
Acıkmışlar, yediler.
Evet. Şöyle serelim. Biz pazarcıyız. <laughs>
<laughs> Geldi, geldi, geldi. Geziyorlar.
Bu benim olsun. Bu çok tatlı.
Tavşan kardeşler, nereye gidiyorsunuz siz?
Bak.
Elleme, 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 gezsinler.
Yok.
Bıyıkları çok uzun.
Evet, bıyıkları uzun.
Tıraş yapalım mı bunlara?
Ha.
<laughs>
Ya.
Ama babası yaptı.
Babası mı var onun?
Hı?
Nerede? Bunların dördü arkadaş.
Arkadaş.
Evet.
Bu
Hiçbiriniz bilemediniz. Dördü de kardeş onların.
peta var.
Ay. <laughs>
Ya.
<laughs> Onların dördü de kardeş.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Ben pazarcıyım şimdi.
Şimdi
Ömür sen tavşanlar için marul alacaksın, tamam mı? Hadi.
onlar evi keşfe çıktılar. Durun.
Biz geldik.
Hoş geldiniz.
Bak.
Baba baba o da gidiyor, o da gidiyor, o da gidiyor.
Marullarımız. O da gidiyor. Ömür onu da bırak, o da gidiyor.
Elleme, elleme Ömüş. Ömüş geri çık. Aşkım azıcık bebeğim.
Ama hiç yok şunu. Ya, yapma.
Ama
Benim anne.
Tamam, acıtma. Güzel tut.
Çocuğum.
pazarcı geldi. Marul satarız.
Güzel tut, acıtacak elini. Acıttı değil mi? Bak güzel tutmazsan acıtır.
Şöyle çiçeğim.
Kucağına koy. Heh, kucağında dursun.
Pazarcı geldi. Marul satarız.
Ayaklarını koyacak yer bulamazsa çırpınıyor. Ayaklarını koyunca çırpınmaz. Baba baba baba.
Evet, onlar şey yapıyor.
Bu patates.
Acaba ne arıyorlar?
Bir şey kok.
Ya da tanımak için mi? Evi tanımak için mi yapıyorlar ki?
Patates sosu. Bu.